Hazır mısınız arkadaşlar? Bugün NOOB vs Pro vs Hacker yapı kapışması oynayacağız. Bugünkü konseptimiz uçak. Ya kardeşim uçağı biz nasıl yapalım ya? Harbiden ya. Vallahi yapacaksınız. Şimdi dağılımları açıklayalım. Ahmet Noob, Murat abi Pro, ben ise Hacker yapacağım. Ya abicim bak geçenki sıralama daha iyiydi ya. Ben hacker yapıyordum, sen pro yapıyordun ya. Gene öyle olsun. Hayır öyle olmayacak. Şimdi herkes yerini alsın ve uçağını yapmaya başlasın. Zombi hep bana noob'u veriyorsunuz. Bir daha sizinle oynamayacağım. Aa Ahmet niye öyle diyorsun kardeşim? Noob daha güzel oğlum. Ne güzel işte. Çünkü her zaman küçüğünü yapıyorsun ve yaptıktan sonra da ne güzel yatıyorsun yani. Küçüğü yapmak daha güzel. Büyükleri yapmak daha zor. Şimdi bak ben hacker yapacağım yani en büyüğünü yapmak zorundayım. Aslında da o da doğru. Evet küçüğünü yapalım, güzelini yapalım. Aynen. Ben bundan sonra hep noob yapacağım. Aynen Ahmet yap, ondan sonra noob yap. Harbi keriz bu Ahmet arkadaşlar ya. Ya susun ya, ben yapımı yapıyorum ya. Çok gürültü var. Tamam be Murat abi, Allah Allah susuyoruz. Arkadaşlar şimdi benim el becerim yok tabii ki de Ahmet'i böyle söyleniyoruz ama yani benim noob yapılar yapmam lazım. Şimdi kimseye söyleme. Ben hile yapacağım arkadaşlar. Buraya kocaman bir Türk Hava Yolları uçağı getireceğim. Şimdi göreceksiniz. Ama lütfen hile yaptığımı yorumlarda yazmayın. Arkadaşlar bakın abi, Türk Hava Yolları. Ohohoho. Şuna bakın arkadaşlar. Bu uçağın girişi nereden lan? Girişini bile nerede olduğunu bilmiyorum abi. Hemen şöyle arkadaşlar düğmeye şöyle tıklayalım abicim. Evet kapısı açılıyor. Hemen kır şu kapıyı da girelim abi. İçeride görmüş olduğunuz gibi böyle bir yolcu koltukları var arkadaşlar. İleride pilotun yeri var. Hemen pilotun yerine gidelim abi. Bakın arkadaşlar burada pilotun yeri var. Buradan böyle uçağı kontrol edebiliyorsunuz. Sürsek çok güzel olurdu ama maalesef süremiyoruz arkadaşlar. Minecraft'ın fizik kuralları buna elverişli değil. Şimdi arkadaşlar arkaya gidelim. Arkada da bir tane bayan VC bay VC tuvalet var arkadaşlar. Mr. Tuvalet var yani. Tuvaletiniz geldiyse böyle tuvaletinizi yapıyorsunuz abicim. Hemen ben de şöyle tuvaletimi yapıyorum. Oh. Oh, lan bu uçak da Ahmet olacaktı. Ne tuvaletini yapacaktı arkadaşlar ya. Neyse hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Kapıları kıralım, bir şey olmaz. Daha sonra tamir edebiliriz zaten. Şimdi arkadaşlar ben Ahmet'i trolleyeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere önceki yapı kapışmasında Ahmet bana bombardıman Uygulamıştı. Şimdi nasıl bombardıman uyguladığını ben de öğrendim arkadaşlar. Bakın bu ateş yükünü alıyoruz, tamam mı? Daha sonra dağıtıcıyı alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar şarjımızı alıyoruz. Tamam da yanlış şu ateş yükünden bizim biraz daha almamız lazım arkadaşlar. Hemen şöyle iki top daha alalım. Tamamdır arkadaşlar. Yalnız bizim görünmez olarak Ahmet'in mekanına gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuralardan görünmezlik iksirimizi alalım arkadaşlar. Tamamdır. Görünmezlik iksirimiz burada. Sütü de alalım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Sütü de aldık. Hadi bakalım Ahmet'i trolleme serüveni başlasın. Evet arkadaşlar. Şöyle görünmezlik iksirimi içtim. Aha! Uçağım çok güzel oldu. Lan bu ne? Abi Ahmet'in uçağına bakın arkadaşlar. Lan uçağını bitirmemiş. Ahmet uçağını bitirmemişsin oğlum. Burası eksik. Uçağım çok güzel oldu. Vallahi noob yapmak çok güzel abi. Şuna bakın ya, 2 dakikada yapıyorum, sonra da yatıyorum. Ya vallahi gerizekalı arkadaşlar. Yemin ediyorum gerizekalı. Dur bir içine bakalım. Ha? Kapısı nasıl açıldı bunun ya? Rüzgar mı açtı acaba? Olamaz, şüphelendi ama keriz zaten arkadaşlar, anlamaz hiçbir şeyden. Oo, oturmalıklar falan var. Ama görmüş olduğunuz gibi uçağı yarım abi. Buradan yolcular düşer. Bakalım abi buralarda tam hiçbir şey yok arkadaşlar. Vallahi girmez olaydım. Ya rüzgardan açıldı herhalde ya, neyse. Arkadaşlar şimdi buraya arkadaşlar mekanizmayı kuracağız arkadaşlar. Ahmet'in zaten hiç haberi olmayacak bunda. Şöyle yapalım abi. Tamamdır tamamdır. Ama yalnız şu ateş yüklerini koyalım arkadaşlar. Şunu da koyalım, tamamdır. Şimdi bombardıman başlasın. Evet, bombardıman oluyor arkadaşlar. Ahmet'in uçağına. Oha, uçağım çok güzel oldu. Ha. Daha haberi bile yok abi bombardıman yaptığımda. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Yangına tutuşturalım abi. Yangına tutuşturalım abi. Biraz daha şuraya da yapalım arkadaşlar. Biraz daha ateş yükü. Biraz daha ateş yükü arkadaşlar. Tamamdır. Abi yanlış oldu, yanlış oldu. Dikey oldu, dikey. Dur şöyle yatay olalım arkadaşlar. Daha fark etti mi? Ha, olamaz. Işığım yanıyor. Lan ne oluyor bunlar ne? Tamamdır arkadaşlar. Evet şöyle içine bu ateş yükünü de koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Biraz daha bombardıman. Biraz daha bombardıman Ahmet. Sen bana geçen yapmıştın. Aynısını ben de sana yapıyorum şimdi. Olamaz. Uçağıma bombardıman uygulanıyor zombi. Abi şöyle yapalım, tamamdır. Lan ne oluyor Ahmet? Niye bağırıyorsun? Uçağıma bombardıman uygulanıyor Murat. Oo, ne yapayım uygulanıyorsa sessiz ol lütfen. Ya, olamıyorum. Uçak yanıyor. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar yaptığımız yeter. Hatta biraz da şöyle kıralım arkadaşlar. Tamamdır, ben bir kötü zombiyim. Olamaz. Zombi bunu sen mi yaptın? Murat abi kim yapıyor bunu? Ya sus Ahmet ya. Bak oraya gelirsem öldürürüm seni. Arkadaşlar şu an kavga yapıyorlar ikisi de. Lan zombi cevap versene. Ne oluyor Ahmet ya? Ne oluyor ya? Allah Allah. İlla beni oraya mı getirttireceksin ya? Uçağım Yanıyor zombi, yardım et. Uçağıma arkadaşlar mekana girdim, adam hiçbir şey demiyor. Oo, vah vah vah. Bu ne ya Ahmet? Aa, burada bombardıman yapabiliyoruz. Oha, birisi sana hayaletler yardı, cinler falan geldi, bombardıman yapıyor. Ya oğlum sen yapıyorsun bunu değil mi? Ahmet ben yapmıyorum da şu an ben yapı kapışması kuralını çiğniyorum abi. Adamın daha haberi yok. Abi daha benim mekanıma girme. Ha, vallahi gerizekalı arkadaşlar. Bu yapı kapışmaların kurallarından bir tanesi hiçbir yarışmacı mekanına süre bitmeden giremez arkadaşlar. Ama Ahmet bunu hiçbir şey demiyor bana. Neyse arkadaşlar, sıradaki trollcümüz, yani sıradaki kurbanımız Murat abi var. Hemen Murat abinin yanına uçalım. Ya vallahi bu Ahmet çok bağırıyor ya. Neyse jetimiz oldu. Ben uçak değil jet yaptım. Uçak değil jet yapmış arkadaşlar, tamamdır. Hemen arkadaşlar burayı kıralım. Oradaki düğme nereye gitti ya? Neyse iyi oldu, onu ben kıracaktım zaten. Oraya merdiven döşeyecektim. Merdiven mi? Oo tamam abi. Biz hemen merdiven döşeyelim abicim. Aa, Murat abiye yardımcı olalım arkadaşlar. Şöyle merdiveni döşeyelim arkadaşlar. Lan olamaz. Ne oluyor? Lan bu merdiven nereden geldi? Anam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan şu merdiveni de alalım arkadaşlar. Tamamdır. Bu merdiveni de aldık abi. Buraya bir merdiven daha döşeyelim, tamamdır. Murat abiye yardımcı olduk. Oo! Lan hayaletler bastı uçağımı, ne oluyor? Tamamdır, yalnız uçağın güzel olmuş ama Murat abi yapacak bir şey yok. Sana da ben bombardıman uygulayacağım Murat abi. Hemen arkadaşlar şöyle sistemimizi koyalım abi. Sistemimizi koyalım abi. Hemen şuradan yükü de alalım arkadaşlar. Yükler nerede lan? Aa, burada yük. Tamamdır. Hemen yükü de alalım arkadaşlar şöyle. Olmaz abi. Hemen koyalım arkadaşlar buraya yükümüzü. Tamamdır. Çok güzel oldu. Bombardıman başlasın. Olamaz. Ne oluyor uçağıma? Tamamdır arkadaşlar. Oo, yanmadı lan Murat abi. Aa, ne oluyor lan? Lan Murat abinin uçağı yanmıyor. Oha. Madem yanmıyor abi ben de patlatacağım o zaman abi. İlla ki yani bir zarar gelmeli bu uçağa. Lan uçak yanıyor. Ne oluyor birader? Zombi. Zombi bak sen yaptıysan öldüreyim seni. Tamamdır abi. Şöyle patlattık bunu da arkadaşlar. Lan jet patladı oğlum, ne oluyor? Ya benim de uçağım yanıyor. Herkes şikayetçi arkadaşlar. Hey hey, şu süre bitti arkadaşlar, süre bitti. Herkes birbirine bakması gerekiyor. Zombi bunu sen yaptın. Hadi bakalım arkadaşlar, herkes birbirine baksın. Oo Ahmet uçağın tutuşuyor Ahmet, haberin yok. Ya sen yaptın uçağımı, sen patlattın. Ya abicim ne uçağı, ne oldu ya? Uçağınızı ben patlatmadım. Ne oldu Sizin uçağınıza da. Bana bak, uçağımı sen patlattın değil mi? Evet, benim uçağımı da bu patlattı. Hayır, ben patlatmadım. Ben burada Türk Hava Yolları'mı yapmaya çalışıyordum abi, görmüş olduğunuz gibi. Aa, bir saniye, zombi yapmış olamaz. Neden zombi yapmış olamaz, o yaptı. Çünkü ben uçağımı merdiven koyacaktım ama hayaletler o merdiveni koydu. Aa, merdiveni mi koydu? Zombi bana hiç öyle bir iyilik yapmaz. Ya evet, ben size niye iyilik yapayım abi, ben size kötülük peşindeyim. Bakın abi, bu merdiveni birisi koymuş, Murat abi öyle anlatıyor. Acaba kim koydu bu merdiveni arkadaşlar? Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ahmet bu arada noob olarak seviyene göre gerçekten güzel bir uçak yapmışsın. Seni tebrik ediyorum. Benimle dalga geçme. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizce hangimizin uçağı daha güzel oluyor yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Sağda solda çıkan videoya tıklayın. Ortadan da kanala abone olun. Kendinize iyi bakın.